Rota ayarı bozukluğu olanlar, sağa sola çekme olan, lastik yeme şikayeti olanlar, direksiyonda titreşim olanlar, far ayarı bozuk olanlar, vize kontrolleri, bunların hepsine gelebilirler. Bunların kontrollerini yapıyoruz. Yaklaşık 31 seneden beri hizmet veriyorum. Yaşım 45. İki tane rot başımız bozuktu. Onları değiştirdik. Ayarlarımızı da buradan sıkarak, gevşeterek rot ayarımızı yapıyoruz. Tekerleklerin yere basış açılarını dengeliyoruz.
Selamun aleyküm. Bugünün tarihi 6 Ocak 2023. Burası Konya Eski Sanayi. Şöyle etrafımda göstermiş olduğum gibi. Şimdi geçen hafta bir araç aldım Antalya'dan. Aracın lastiklerini değiştireceğim. Yani 4 mevsim kışlık lastiklerini takacaktım. Orada usta bana lastiklerim, jantlarımda yamukluk olduğunu söyledi. Benim de o zaman bütçem yoktu. Ve Konya'ya döndüm. Şöyle etrafımı göstereyim. Dükkanlar, arabalar, yedek parçalar ve... Şimdi bugün Gökhan ustamızın yanına geldim. Gökhan ustamız da hemen şurada çalışıyor. Yeri burası. Kent Road diye geçiyor. Onun yanına geldim. Kendisinden video yapmayı talebinde bulunduk. O da bize yapacağı işlemleri, durumda hepsini bize ileteceğini söyledi. Anlatacağını söyledi. Biz de bakalım ustamız arabaya ne yaptı? Lastikleri değişen arabaya ne yapılır? Yapılması gereken önemli noktalar nelerdir? Bunları bize anlatacak. Biz de dinleyeceğiz, öğreneceğiz. İşi eline veriyorum ve ustamın yanına geçiyorum şimdi.
Ben eski sanayide esnafım. Biz burada baba mesleğine devam ettiriyoruz. Babam Konya'nın ilk rot balansçılarından 68'den beri Kent Rot ismiyle birlikte iki birader olarak çalışıyoruz. Yaklaşık 31 seneden beri hizmet veriyorum. Yaşım 45.
Maşallah.
Son model makinalarla, Hoffman cihazlarımızla ayarlarımızı yapıyoruz.
Hı hı. Son teknolojiye doğru mu abi?
Evet, kalibrasyonlu. Makinaların düzenli kalibrasyonları yapılıyor. Kalibrasyon çok önemlidir makinalarda. Her makina aynı işi yapmaz. Monitörlü bir makine oldu. Yani her makina bu biraz dikkat etmek lazım yani kalibrasyona vesaireye dikkat etmek lazım.
Şimdi Gökhan abi, bildiğin gibi aracı getirdim.
Evet.
Bana iki janta eğrilik olduğunu söylediler. Ben geldim, bir tane mi çıktı abim yani?
Evet. Sadece arka sol jantımız eğri çıktı. Onu düzelttik.
Devamında bir de boşluk mu vardı abi?
Bir de ön düzende boşluk vardı. Biz ilk önce bir aracın tabii
Bu işlemleri de yapıyor musunuz abi? Örnek veriyorum, buraya gelmek isteyen insanlar için önceden kontrolü vesaire ne tür hizmetleriniz var?
bize kontrollerini yapıyoruz zaten biz. Araç ilk geldiği zaman önce lifte kaldırdığımız zaman ön düzenin boşluklarına bakıyoruz. İki tane rot başımız bozuktu. Onları değiştirdik. Jantları kontrol ettik. Sol arka jantta eğiklik olduğunu tespit ettik ve onu düzelttik. Şu anda onun balansını yapacağız. Öbür tekerlekleri hallettik. Rot başını değiştirdik ve de onun balansını yapacağız.
Şimdi yapacağımız işlem nedir abi?
Balansını yapacağız. Bunu yaptıktan sonra da rot ayarına çekeceğiz. Rot başları değiştiğinden dolayı rot ayarı bozuldu. Onu da kontrol edeceğiz. Bu ayarlar periyodik olarak 10.000 kilometrede bir kontrol edilmesi gereken bir ayarlar.
Öyle mi abi?
Sadece vize kontrollerinde değil ya da bir şey olduğu zaman değil, lastik patladığı zaman bize kesinlikle yani bu arabanın yolda dengeli gitmesi, sağa sola çekmemesi, lastikleri yıpranmayacak.
Bu önemli bir bilgi mi abim şu an paylaştığınız? Lastikler için.
Tabii bunlar çok önemli.
Tamam, başlayalım, ne yapılacak şimdi bize adım adım anlatabilirsiniz abi.
Tabii.
Tekerleği balans makinamıza bağlıyoruz. Burada değerlerini göreceğiz şu anda.
Emniyet şeyini çektik.
Evet. Lazerle ölçümünü yapıyor şu anda.
Lazer. Lazer oldum oldukça hassas oluyor herhalde abi.
Tabii. Yani o jant ölçülerinin hepsini burada kontrolünü yapıyoruz.
Çoğu insan göz kararıyla yapıyor bunu. Önüne görüyorum oynama vesaire var.
Göz kararı olayı artık o eskidendi. Çok eskidendi yani. Gösterilen yerlere verilen gramajları çakıyoruz biz. Burada balans denge demektir Türkçe açılımı. Dengesini sağlıyoruz yani biz şu anda jantların dinamik ve statik olarak dengesini sağlıyoruz. Sağa sola yalpalama ve aşağı yukarı sekmesini bu makinalarda ayarlanıyor. Şu anda kurşunları çaktık, kontrolünü yapacağız. Balansımız tamam.
Makine ne diyor bize, tamam mı diyor?
Makine 0-0 okey diyor. Balansımız tamam. Montajını yapacağız. Sıkacağız şimdi. Torkmetre ile bijonları özellikle torkmetre ile yerde sıktıktan sonra kontrolünü yapacağız. Bu da çok önemli bir bilgi. Sadece bijon anahtarıyla, tabancayla yüklenmeden bazıları işte tabancayla çok sıkar. Biz burada gevşederken kesinlikle kırılır ya da gevşedemeyiz. Müşterinin lastiği patladığı zaman yolda gevşedemez. Bunlar çok önemli bilgiler. Tork metreyle belirli torkta her aracın, her jantın farklı bir tork metresi vardır.
Tabii tabii.
O torkta sıkıyoruz. Tamam.
Görebilirsin değil mi?
Tork metreyle sıkıyoruz şimdi. Yerdeyken kontrolünü yapıyoruz. Belirli bir oranda sıkma yapıyor bu.
Az önce şu tabancayla sıktık. Devamında bununla kontrol edelim.
Onunla düşük devirle sıkıyoruz. Bununla da kontrolünü yapıyoruz. En önemli şey bu. Normal bijon anahtarıyla değil ya da boruyla değil. Bazıları ayağıyla basar işte çok sıkılsın diyerekten.
Dengesiz olur, doğru mu abi o?
Sıkıldığı zaman, çok aşırı sıkıldığı zaman bijonlarda sünme meydana gelir ve bijonlarda zayıflama olur. Bu da sonuçta bir demir bir malzeme yani.
Ha, uyarıyor zaten. Hemen atıyor.
Evet. Belirli oranda sıkar. Tık diye atar bu. Yani bunun bir ilerisi dahi yoktur. Bu kadar.
Onu ayarlanıyor mu abi herhangi bir şey için yoksa?
Her şeyin farklıdır. Çelik jantın, saç jantın ayrı ayrı kilogramları var.
Ha, çok güzel.
Biz ona göre ayarını yaparak sıkıyoruz.
Çok güzel bir aparat abi.
Araç gidiyor. Birazdan herhalde şuraya gelecek. Burada da rot balans ayarı yapılacak diye düşünüyorum.
Çekişlere ıvır zıvırlar bir topla bir. Yerlerine koy abi onları. Kaç model abi araba?
2006 model abi.
Burada da aracımızı rota ayarına bağladık. Burada da açı derecelerini görüyoruz. Her aracın kendine has bir açı dereceleri vardır. Burada rota ayarlarından kamber kaster ayarıyla bunları verilen değerlere getiriyoruz. Buradaki rota ayarlarımıza Kerem abi gelirsen eğer
Hemen geleyim abi.
detaylı olarak şuradan gösterelim. Şu anda biz rot başımızı değiştirdiğimiz için burada ayar bozuldu. Ayarlarımızı da buradan sıkarak gevşeterek rota ayarımızı yapıyoruz. Tekerleklerin yere basış açılarını dengeliyoruz. Arabanın yolda düz gitmesi, sağa sola çekmemesi için bu ayarları yapılması lazım. Her 10.000 kilometrede bir düzenli olarak yapılması gereken ayarlar. Sadece vize kontrollerinde değil, 10.000 kilometrede senede bir defa yapılması gerekiyor. Hem lastiklerimiz aşınmayacak ve düzgün gideceksiniz. Aracı yolda sağa sola çekme yapmayacak ve düzenli kontrollerimiz olmuş olacak. Rot rutinlerinin ön düzenlerinin kontrolü yapılmış olacak. Buradan ayarlarımızı yapıyoruz şu anda.
Evet. Abim özellikle dikkatimi çekti. Şurası çok düzenli.
Tabi burada aradığımızı
<laughs> Dükkanda çalışan ekstra küçük bir buna özel ilgilenen biri var mı yoksa siz mi böyle düzenli tutuyorsunuz?
yok. Aldığımızı aldığımız yere koyuyoruz biz dağıtmadan tabii.
Öyle mi abi? Çok çok hoşuma gitti burası.
Aynı şekilde.
Özellikle belirtmek istedim abi.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Buradan ayarımızı yaparak oradaki kontrolünü yapıyorum tabii.
Ya makineden kontrol ediyorsunuz, doğru mu abi?
Orada verilen dereceler var. Siz de bakabilirsiniz. Şu anda da sol tarafa geçeceğim.
Cihazda hemen.
Sol tarafı ayarladıkça da orada zaten yeşile gelmesi lazım. Bunlar tolerans değerleri.
Hı hı. Şuradan Gökhan abimiz arabanın altından ayar yaptığı an buradan takip ediyor yapmış olduğu işlemi. Gökhan abi, sizin yanınıza kimler gelebilir? Kimlerin gelmesi lazım?
Rota ayarı bozukluğu olanlar, sağa sola çekme olan, lastik yeme şikayeti olanlar, direksiyonda titreşim olanlar, far ayarı bozuk olanlar, vize kontrolleri, bunların hepsine gelebilirler. Bunların kontrollerini yapıyoruz.
Yeriniz nerede abim?
Eski Sanayi Serseray Sokak numara 18'de. Google'a Kent Rot diye yazarlarsa getirir tabi.
Kent Road.
Kent Rot diye geçiyor. Evet.
Kaç yıllık deneyiminiz var abim? Onu da belirtin.
31 seneden beri bu mesleği yapıyorum.
Bu sektördesiniz.
Baba mesleğine devam ettiriyoruz. Babamız Konya'nın ilk rot balansı çekirdekten yetişiyoruz. Son model cihazlarımızla ayarlarımızı yapıyoruz inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Güzel.